Ve özellikleri konusundan kütleyi, hacmi ve öz kütleyi hatırlayacağız. Neydi kütle? Değişmeyen madde miktarı. Neyle ölçülür? Teraziyle ölçülür. Birimi neydi? Kilogram. Hacim ise maddenin uzayda kapladığı yerdir. Birim nedir? Metreküp. Öz kütlemiz neydi? Bunların oranı, yani kütle bölü hacim. Yani maddenin birim hacminin kütlesine biz öz kütle diyorduk arkadaşlar. Neydi bu da? D eşittir M bölü V. Öz kütleyi D ile gösteriyorduk. Şimdi öz kütle veya yoğunluk veya cinsi nasıl bir özellik? Ayırt edici bir özelliktir. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Her maddeye has, her maddeye özeldir. Ama ne zaman? Sıcaklık ve basınç sabit iken, yani şartımız var arkadaşlar. Doğru mudur? Peki bu bilgilerin ışığında sorumuzu çözersek, saf katı KLM maddelerinin kütle, hacim ve sıcaklık değerleri tablodaki gibidir. Tablodaki verilere göre KLM maddelerinin türleri hakkında ne söylenebilir? Bakalım birinci yargıya. K ve L aynı madde, M farklıdır demiş. Önce bunların öz kütlesini bir konuşalım isterseniz. 300 bölü 150'den nedir? 2. L'nin 250 bölü 100'den 2,5. M'nin ise 200 bölü 100'den yine 2 olacaktır öz kütlemiz. Şimdi K ve L aynı madde olabilir mi? Baktığınız zaman sıcaklıkları eşit 25 santigrat derece, fakat öz kütleleri farklı. Bunlar kesinlikle farklı maddelerdir diyoruz. Yani birinci yargımız yanlış olacak arkadaşlar. İkinci yargıya bakalım. K ve M maddeleri aynı madde, L farklıdır demiş. K ve M aynı madde olabilir mi? Bakıyorum. 2 ve 2 öz kütleleri aynı. Süper. Fakat sıcaklıkları aynı değil. K'nın sıcaklığı 25, M'nin 30. Bu durumda bunlar nedir? Aynı madde olamazlar. Eğer sıcaklıkları da aynı olsaydı bunu kabul edebilirdim. Ama şu anda sadece öz kütlelerinin aynı olması yeterli değil. Sıcaklıklarının da aynı olması gerekiyordu. Yani ikinci yargımız da yanlış olacak arkadaşlar. Üçüncü yargıya bakalım. L ve M aynı madde, K farklıdır demiş. Şimdi olamaz gibi değil mi? Yani 2,5'a 2. Yani öz kütleleri farklı, bakın dikkat ederseniz. Sıcaklıkları da farklı. Hocam bunlar kesinlikle farklıdır. Hayır, bakalım isterseniz. Şunu biliyoruz. Sıcaklık artarsa hacim ne oluyordu arkadaşlar? Artar. Öz kütle azalır. Şimdi ben bu L maddesinin sıcaklığını 25'ten 30'a çıkarsam, yani M ile aynı sıcaklığa getirsem, sıcaklık artarsa öz kütle ne oluyordu? Azalıyordu. Yani 2,5 olan öz kütle 2'ye düşebilir mi? Pekala düşebilir. Bu durumda aynı madde olabilirler arkadaşlar. Kesinlikle farklıdır diyemem. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak. Abone ol, takip et, devamı gelecek.